Senin hayatının kahramanı kim? Zekasını çok iyi kullanan Iron Man mi? Yıldırımlara hükmeden Thor mu? Gücünü güneşten alan Superman mi? Yoksa hepsinden daha güçlü olan Kaptan Marvel mı? Hepsinin ortak bir özelliği var. O da hepsinin hayal ürünü olduğu. Asıl gücümüz hayallerimiz. Şimdi soruyu tekrar sorayım. Senin hayatının kahramanı kim? Dur dur, ben biliyorum cevabı. Cevap sensin. Sen seçilmiş olansın. Hayatına seçilen kişi sensin. Seçilmiş kişi sen olmana rağmen neden öyle davranmıyorsun? Çünkü bilmiyorsun, anlamıyorsun söylediklerimi ya da anlamak istemiyorsun. Sensin diyorum sen. Hala başrolünün sen olduğu bu hayata başka başroller bulmak için uğraşıyorsan boşuna uğraşma. Güç sende, akıl sende, irade sende. Kurul artık sana ayrılan şu hayat ülkesinin tahtına. Bu vezirin akıl. Şuradaki paşalar vicdan, arzu, irade. Hadi ver emirlerini artık. Bu hayat diyarını ya diriltecek ya da öldüreceksin. Gücünün ve neler yapabileceğinin farkında değilsin. Şimdi derin bir nefes al ve aklını, zihnini boşalt. Hayatında başkalarının sana dayattığı doğrulardan ve yanlışlardan sıyrıl. Affet kendini, affet herkesi. Boşalt zihnini, boşalt ki uçabilesin.
Free my mind. Free my mind. No problem, right?
Peki başaramazsan ne mi olur? Düşersin. Yaralanırsın. Ama ölmezsin. Çünkü burası senin hayal ülken. Tüm gücün burada. Düşün, konuş, zıpla, uç. Ne istersen yap burada. Sonra aklına seslen. Yapabilir miyim diye sor. Yapamazsın diyen bir akıl varsa karşında arzularını yokla. Bak bakalım bulaşmış mı aklına. Eğer bulaşmışsa önce onu uzaklaştır aklından. Sonra tekrar sor. Yapabilir miyim diye. Yapabilirsin tabii ki. Sen bir mucizesin. Senin varlığın bir mucize. Aldığın nefes, atan kalbin, düşünen beynin hepsi birer mucize. Sana yapamazsın diyen herkes yalancı. Çünkü sen seçildin bu hayata. En baştan başla şimdi. Hayallerini anlat aklına. Aklınla ikna et kendini. Hepsini yaz diline. Sonra anlat işte. Anlat. Anlamazlarsa da vazgeçme sakın. Verme ipleri kalbinin içini bilemeyeceğin birinin eline. Her düştüğünde daha da güçlü kalk ayağa. Arzularına yenilmeyen vezirine güven. Onu arzularından uzak tut. Bu akıl sana boşuna verilmedi. Bak aynı aklı kullanan biri daha var. Adı İbrahim. Rabbini arıyordu. Önce yıldızlara takıldı aklı. Sonra aya, sonra güneşe yöneltti aklını. Ama bir sorun vardı. Bunlar batıyordu. Bir hükümleri yoktu. Bunlara ve diğer her şeye hükmeden sonsuz bir güç gerekiyordu. O güç vardı. O anlıyordu. Aklını kullanarak bulmuştu onu. En büyük güç işte bu. Aklın, bilgin, ilmin. İşte bunlar birleşince bulunur hakikat. Ve hakikat varsa gerisi teferruat.
Sor kendine ne yapabilirim diye. Tembellik etme artık. At küçük de olsa adımlarını. Savaş korkularınla. Dur, yapma, başaramazsın, bekle diyen seslere kulak asma. İşte bunlar benim hayallerim. Sordukça sus diyen, dur diyen, yapma diyen seslere inat atıyorum artık adımlarımı. Başaramadım, yapamadım demeyeceğim sonunda. Başladım, yürüdüm, koştum, yoldayım diyeceğim. Çünkü biliyorum ki arzularımın, hayallerimin sonu olmayacak. Durup seyretmektense o yaklaşan ve aklımı başımdan alan hayallerin onlara yaklaştıkça daha güzel görünmesi beni mutlu edecek. Ve mutlu oldukça iyi olacağım. İyi oldukça gücüm artacak. İşte o zaman bir kahraman oturacak hayat tahtımın üzerinde. Ve o kahraman ben olacağım sonunda. Şimdi ver tüm kötü enerjinle birlikte bugüne kadar tuttuğun nefesini. Aç gözlerini, aç kalbini, temizle zihnini.